Arkadaşlar merhabalar, Paraf Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Edebiyat Aşığı Sinan Aydın hocanız. Bu dersimizde Cumhuriyet döneminde saf şiir akımına başlayacağız. Cumhuriyet dönemi saf şiir anlayışının kuralları nelerdir veya bu anlayışın poetikası nedir bir bakalım. Sanat için sanat anlayışıyla ne yapıyorlar? Okura estetik zevk veren bireysel şiir yazmaya çalışıyorlar. Saf şiir anlayışı yirminci yüzyılın başında Fransız sembolist şairler Paul Valéry, Paul Verlaine ve Stéphane Mallarmé tarafından ortaya konmuştur. Tabii arkadaşlar başta Ahmet Haşim ve Cenap Şahabettin olmak üzere ne yapıyorlar? Bizimkiler de Batı Fransız sembolistlerinden etkilenerek bu akımı arkadaşlar edebiyatımıza taşıyorlar. Bu şiir anlayışının ilk örnekleri olarak divan şiirini gösterebiliriz. Gerçekten de divan şiirinde Sebk-i Hindi şiiri nedir? Baktığımız zaman mükemmel bir biçimsel kusursuzluğa sahiptir. Tanzimat'ın ikinci kuşak sanatçılarından Abdülhamit Tarhan, Recaizade Mahmud Ekrem'de saf şiirin izleri görülür. Servet-i Fünun döneminde yine Cenab Şahabettin'de de saf şiirin izleri görülür. Ama asıl saf şiir anlayışı Fecr-i Ati içerisinde yer alan Ahmet Haşim'de görülüyor ve şiir hakkında bazı mülahazalar adlı makalesi nedir? Saf şiirin poetikasıdır diyebiliriz. Daha sonra arkadaşlar Milli Edebiyat döneminde Yahya Kemal'le birlikte başlayan bu anlayış devam ediyor. Cumhuriyet döneminde yine ne yapıyoruz? Saf şiir anlayışını bin dokuz yüz yirmi ve kırk arasında bazı bağımsız sanatçılarla Yedi Meşalecilerde görüyoruz. Evet, bin dokuz yüz yirmi kırk arasına baktığımızda saf şiir anlayışını sürdüren iki tane grup var. Bunlardan bir tanesi bağımsız şairler, diğeri de Yedi Meşaleciler. Bakın arkadaşlar size buraya bir e, kod oluşturacağım. Bu kodu ezberlerseniz ne yapmazsınız? Saf şiir anlayışını unutmazsınız. Örneğin hemen şuraya yazalım. Ah, ah, Asaf, Cane'yi yedi. Ya hocam bu nasıl bir kısaltma diyebilirsiniz. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın. Bu uydurma yani. Ne yapacağız? Buradan öğreneceğiz. Ah, ah, Asaf Cane'yi yedi dedik değil mi? Birinci ah Ahmet Haşim'i geçelim. O niye? Eskide kaldı Fecr-i Ati'de. Birinci ah Ahmet Hamdi Tanpınar. İkinci ah Ahmet Muhip Duranas. Asaf, Asaf Halet Çelebi. Caney derken Ca, Cahit Sıtkı Tarancı, N, Necip Fazıl Kısakürek. Y'ye geldiğimizde arkadaşlar Y nedir? O da Yaşar Nabi Nayır'la Yahya Kemal olabilir. yedi kelimesinde ise arkadaşlar ne var? yedi meşaleciler var değil mi? Peki yedi meşalecileri nasıl kodlayabiliriz? Arkadaşlar örneğin Kasım Ceviz, yedi şeklinde ne yapabiliriz? Kodlayabiliriz değil mi? Hemen baktığımızda K. Kenan Hulusi Koray, S. Sabri Esat Siyavuşgil, M. Muammer Lütfi Bahşi, C. Cevdet neydi arkadaşlar? Kudret değil mi? Ondan sonra V. Vasfi Mahir Kocatürk, Z ise Ziya Osman Saba'dır. Zaten yedi de yedi meşalenin yedisi. Evet arkadaşlar, bu iki kodu unutmazsak ne yapmayız? Bağımsız sanatçıları unutmayız. Hemen geldik saf şiir anlayışını sürdüren şiirin genel özelliklerine. Bir, arkadaşlar bu sanatçılar şiirde dili önemsiyorlar. Dilde saflaşmaya, sadeleşmeye yöneliyorlar. Şiiri bir biçim yani form sorunu olarak algılıyorlar. Şiirin soylu ve değerli bir sanat olduğunu kabul ediyorlar. Amaçları ne peki? Amaçları iyi, güzel, estetik, haz veren şiirler yazabilmek ve şiirde ses ögesini yani musikiyi oldukça öne çıkararak iç ahengi önemsiyorlar. Kapalı, yoruma açık anlatım benimsenir, imgeden yararlanır. Yani arkadaşlar burada baktığımızda şiir nedir? Açık bir anlam yok. Tamamen nedir? Yoruma dayalı bir anlam vardır. O yüzden imge ve çağrışım bu şiirde önemli. İnsan içsel ve bireyci bir yaklaşımla anlatılmış, didaktik tutumdan uzak durmuşlar ve şiire emek vermek önemsenmiş. Yani bunlar hakiki bir şiir işçisi arkadaşlar. Şiirde hece ölçüsü ve serbest nazmı ne yapıyorlar? Kullanıyorlar. Evet, peki kimdir bu yedi meşaleciler? Geldik ilk olarak yedi meşalecilere. Arkadaşlar Cumhuriyet döneminde öz şiiri benimseyen ve edebi anlayışlarını bir diliyle yayımlayan ilk edebi topluluk. Bakın bu çok önemli. Cumhuriyet döneminin gördüğünüz gibi arkadaşlar hem ilk edebi topluluğu hem de bildiri yayımlayan ilk edebi topluluk. Görüşlerini bin dokuz yüz yirmi sekizde Yedi Meşale adlı kitabın ön sözünde açıklıyorlar ve sanat anlayışlarını canlılık, samimiyet, daima yenilik gibi sloganla ne yapıyorlar arkadaşlar? Özetliyorlar. Beş hececilerin sanat anlayışını gerçekçi ve samimi bulmamış, şiirde yenilik arayışı içerisinde olmuşlardır ve zaten söylemiştik sanat sanat içindir anlayışıyla saf şiire bağlı kalarak şiirde ne yapmışlar arkadaşlar? Konu zenginliğini sağlamak için hayallerden yararlanmışlar. Evet, çarpıcı imge ve benzetmelere ne yapıyorlar? Şiirlerine yer veriyorlar ve bunu yaparken ustalıkla yapılmış birer tablo gibi şiirler yazıyorlar. Şiire yeni bir duyarlılık getirmeye amaçlamışlar. Yani şiirde samimiyet, canlılık ve yenilik değil mi? Bu üç kural önemli. Sembolizm ve izlenimcilikten yani empresyonizmden etkilenmiş imge ve mecazların katkısıyla izlenimlerini yansıtmışlardır. Hece ölçüsünü kullanıyorlar ki arada serbeste kaçanlar var. Yapıtta özgünlüğü yakalamak için de arkadaşlar ne yapıyorlar? Taklitten kaçınıyorlar. Türk Edebiyatı'nda kısa süreli bir ses getirip hedeflerini gerçekleştiremeden dağılıyorlar. Burası kime benziyor arkadaşlar?
Tıpkı Fecr-i Ati değil mi? Evet, geldik ilk olarak Yaşar Nabi Nayır. Kasım Ceviz yedideki Y nedir arkadaşlar? Yaşar Nabi Nayır'ın Y'sidir. Unutmuyoruz. Evet, Yedi Meşale topluluğunun kurucuları arasında yer alıyor. Türkçenin yaygınlaşması için büyük çaba sarf etmiş. Hem sosyal hem bireysel konulara yer verdiği ne yapıyor arkadaşlar? Şiirlerini Kahramanlar ve Onar Mısra adlı kitaplarında topluyor ki Yaşar Nabi Nayır'ın asıl önemi nedir arkadaşlar? Varlık dergisini ömür boyu çıkarması ki bin dokuz yüz otuz üçte başlamış, günümüze kadar gelmiştir. Hala yayın hayatında ne yapıyor? Devam ediyor. Arkadaşlar Yaşar Nabi Nayır gördüğünüz gibi neymiş? Özellikle Varlık dergisini çıkarması ve Varlık dergisinin bir edebiyat okulu gibi çalışması açısından oldukça önemliymiş. Bunu asla unutmuyoruz. Evet, öykü, roman, oyun, deneme, eleştiri, gezi yazısı gibi bir sürü farklı türde eserler veriyor. Hatta Fransızcadan çevirileri de var. Ama arkadaşlar tekrar ediyorum, asıl önemli olan Varlık dergisi. Arkadaşlar özellikle Onar Mısra Kahramanlar şiirleriyle e, Sevi Çıkmazı, Adem ile Havva ve radyofonik öyküler gibi tiyatro eserleri sık sık karşımıza çıkabilir. O yüzden tek bir cümleye dönüştürecek olursak şöyle diyebiliriz. Yaşar Nabi Nayır radyofonik öykülerinde Sevi Çıkmazı'ndaki kahramanlar Adem ve Havva'yı onar mısrada anlatmış. Bakın ne yaptım arkadaşlar? Tek bir cümlede Yaşar Nabi Nayır'ın önemli eserlerini topladım. Siz de böyle çalışabilirsiniz. Yoksa bir sürü eser var. Evet, geldik Sabri Esat Siyavuşgil. Arkadaşlar Sabri Esat Siyavuşgil deyince benim aklıma hep odalar ve sofalar geliyor. O yüzden öğrencilere hep diyorum ki arkadaşlar Sabri Esat Siyavuşgil'i odalar ve sofalarda Karagöz'le birlikte şöyle bir arayın diyorum. Neden? Çünkü ya İstanbul'da Karagöz ve Karagöz'de İstanbul adlı bu inceleme eseri ya da odalar ve sofalar dediğimiz bu eseri karşımıza çıkacaktır ki kendisi hece ölçüsüyle dışa vurumcu ve izlenimci şiirler yazmış. Oldukça arkadaşlar canlı betimlemeler olan bir şair olarak da edebi anlayış olarak da karşımıza çıkıyor. Evet, geldik Ziya Osman Saba. Arkadaşlar Ziya Osman Saba deyince benim aklıma böyle hep bir şarkı geliyor. Yani böyle ister istemez böyle bir şarkı söylemek geliyor. Nedenini de biraz sonra örnekte göstereceğim. Yedi Meşalecilerin en genç ve topluluğun şiir anlayışına en sadık ismidir. Yani ne yapıyor arkadaşlar? Yedi Meşale anlayışını sürdürüyor. Hem heceyi hem serbest vezni denemiştir. Sembolist sanatçıların etkisinde kalmıştır. Ölüm, ev, Allah'a kulluk, geçmişe özlem gibi temalar işlemiştir. Özellikle ev içi şiirleriyle Behçet Necatigil'i ne yapıyor arkadaşlar? Etkiliyor ki Behçet Necatigil'in lakabı neydi? Evler şairi değil mi?
Romantik, gözlemci, dışa vurumcu bir tarzı benimsemiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sürü farklı bilgi de var. Ama bizim için şurası önemli. Çocukluk anılarını ve geçmişe duyduğu özlemi ne yapıyor? Hikayelerinde dile getiriyor. O yüzden burası da önemli ki küçük hikaye türünde çok güzel eserleri de var. Arkadaşlar şiirleri Sebil ve Güvercinler, Geçen Zaman Nefes Almak, Hikayeleri Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi ve Değişen İstanbul. Peki bunu nasıl tek cümlede anlatabiliriz? Şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Ziya Osman Saba Değişen İstanbul'daki Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi'nde geçen zamana rağmen nefes alan Sebil ve Güvercinlerin fotoğraflarını çekiyordu. Bakın böyle tek bir cümlede ne yapabiliriz? Böyle yazar eser kodlayabiliriz. Evet, Sebil ve Güvercinler önemli arkadaşlar. Çünkü bu kitaptaki şiirler Yedi Meşalecilerin şiir anlayışını yansıtıyor. Yani bu şiirlerinde sanat kaygısı ön plandadır. Tabiata ve çevreye karşı olan samimiyet ve duyarlılık bu kitaptaki şiirlerinin en önemli özellikleridir. Bireysel duyarlılığın ürünü olan bu şiirler saf şiirin örnekleri arasında yer alır. Şimdi bakın arkadaşlar, şu şiire bir bakın. Biçimsel anlamda mükemmel. Niye? Dörtlük, on dörtlü hece ölçüsüyle yazılmış. Kafiye düzeni açısından baktığımız zaman harika bir kafiye düzeni var. A, A, B, B, şey A, B, B, A görüyorsunuz sarmal kafiye düzeni. Ondan sonra arkadaşlar bir de okurken diliniz hiç takılmıyor. Sanki bir musiki eseri ne yapıyorsunuz böyle? Dile getiriyorsunuz. Hemen okuyalım. Çözülen bir demetten indiler birer birer. Bırak yorgun başları bu taşlarda uyusun. Tutuşmuş ruhlarına bir damla gözyaşı sun. Bir sebile döküldü bembeyaz güvercinler. Yani şiiri okurken arkadaşlar insanın böyle bildiğiniz dilinden sözcükler kayıyor. O yüzden aklıma Ziya Osman Saba deyince şarkı geliyor dedim. Evet, geldik Cevdet Kudret Solok'a. Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi yedide Servet-i Fünun'da ne yapıyor? Şiirlerle sanat hayatına başlıyor. Saz şairleri geleneğinden yararlanarak özellikle özlem, yalnızlık, ölüm, karamsarlık gibi temaları, temaları ele alıyor. Şiirden sonra düz yazıya da ağırlık vermiştir. Özellikle romanlarını yazarken arkadaşlar kendi yaşamından beslenen bir sanatçı. Yani otobiyografik özellikler görebiliriz romanlarında. Ama özellikle Orta Oyunu kitabıyla, ki bu nedir arkadaşlar? Bir inceleme oyunu. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Türk Dil Kurumu Bilim Ödülünü, Türk Edebiyatı'nda Hikaye ve Roman kitabıyla da arkadaşlar bin dokuz yüz doksan birde Sedat Simavi Büyük Edebiyat Ödülünü almıştır. Cevdet Kudret Solok'un en önemli arkadaşlar iki özelliği bunlardır. Bir de, bir de Birinci Perde diye çok güzel bir şiir var. Bu şiirde ne yapmıyoruz arkadaşlar? Unutmuyoruz. Onun haricinde Sokak diye bir hikaye kitabı var. Roman olarak Havada Bulut Yok, Sınıf Arkadaşları Karıncayı Tanırsınız gibi eserleri var. Bir de arkadaşlar ne demiştik? En önemli iki eseri bunları unutmuyoruz. Türk Edebiyatı'nda Hikaye ve Roman ve Orta Oyunu.
Evet, peki birinci perde şiiri neden güzeldir ona bakalım. Birinci perde adlı eserinde yer alan şiirlerinde bireysel duyguları münzevi ve kötümser ama orijinal açılardan arada hikaye ve balat imkanlarından da faydalanarak başarıyla yansıtmıştır. Yani saf şiir akımının özelliklerini yansıtan bir içeriğe sahip. Evet arkadaşlar, geldik Lütf, Muammer Lütfi Bahşi'ye. Muammer Lütfi Bahşi aruz ölçüsüyle başlamış, sonra heceye arkasından serbest nazma geçmiş. Yani böyle basamak basamak ne yapıyor arkadaşlar? Hepsini deniyor. Ve genellikle milli konuları işliyor. Peki eseri var mı? Yok. Arkadaşlar şiirleri ne yapmış? Yedi Meşale adlı kitapta yayımlamış. Onun haricinde bir eseri yok. Kenan Hulusi deyince hemen H'den şöyle çıkarak ne yapıyoruz? Hikayeci Kenan diyoruz veya korkucu Kenan diyoruz. Ya hocam niye böyle şeyler söylüyorsunuz? Bakın H'den hikayeci, Kor'dan da arkadaşlar korkuyu çıkardık. Çünkü Kenan Hulusi Koray Yedi Meşalecilerin tek öykü yazardır. Diğerleri ne yapıyor arkadaşlar? Şiirin yanında başka şeyler de yazıyor ama mutlaka şiir yazıyor. Kenan Hulusi Koray'da ne yok? Şiir yok. Arkadaşlar Bir Tutam Saç, Beyaz Güller, Güzel ve Esrarengiz gibi öyküleri Servet Fünun dergisinde yayımlanmış. Cumhuriyet döneminde kısa öykü ve korku türünde eser veren ilk öykücüdür. Bu açıdan oldukça önemli. Bir Yudum Su, Bir Otelde Yedi Kişi, Bahar Hikayeleri gibi önemli hikayeleri zaman zaman da böyle testlerde karşınıza çıkabilecek Osmanovlar diye bir romanı var. Peki biz bunu nasıl kodlayabiliriz? Şöyle kodlayabiliriz arkadaşlar. Evet, Kenan Hulusi Koray bir otelde yedi kişiye bahar hikayelerini anlatırken onlar korkunca Osmanovlara bir yudum su ikram etti gibi ne yapabiliriz arkadaşlar? Böyle bir tek cümle oluşturabiliriz. Evet, geçiyorum Vasfi Mahir Koca Türk. Arkadaşlar özellikle Koca Türk'e çok odaklanalım. Niye? Kendisi tarih, antoloji çalışmalarıyla meşhur ve aynı zamanda vatan, millet, kahramanlık gibi ne yapmış? Milli konuları işlemiş. Arkadaşlar şiirlerine baktığımızda Dağların Derdi, Tunç Sesleri, Bizim Türküler, Ergenekon gibi hep ne var? Milli ve tarihi konular var değil mi? Onun haricinde On İnkılap, bakın bu manzum tiyatro çıkabilir. Buna dikkat edelim. Onun haricinde de arkadaşlar görüyorsunuz bir sürü antoloji yazmış. Divan şiir antolojisi. Ondan sonra biraz aşağı indiğimizde tekke şiir antolojisi. Biraz daha şöyle gittiğimizde neyi görüyoruz? Saz şiiri antolojisi. Yani bir sürü antoloji oluşturmuş. Hocam antoloji neyi? Farklı şairlerin şiirlerinin bir araya toplandığı eserler. Yani divan şiirindeki tezkirelere benziyor. Evet, geldik bağımsız şairlerimize. Arkadaşlar asıl baba şairler burada. Kimdir bunlar? İlk olarak Necip Fazıl Kısakürek. İster Çile şairi deyin, ister Kaldırımlar şairi deyin, ister Sakarya şairi deyin. İstediğinizi söyleyebilirsiniz.
Ki genellikle Kaldırımlar şairiyle ne yapıyor arkadaşlar? Biliniyor. Çünkü bin dokuz yüz yirmi sekizde basılan bu şiirle ne olmuş? Büyük ilgi görmüş bir şair. Kendisi saf şiir anlayışına uygun şiirler yazmıştır. Fransız sembolistlerinden ve halk şiirinden, özellikle de tekke şiirinden ne yapıyor? Oldukça etkileniyor. Yalnızlık, sevgi, ayrılık, özlem gibi bireysel temalı şiirlerden sonra dini, tasavvufi konulara eğilmiş, mistik ve metafizik şiirler yazmıştır. Ya hocam nedir yani bunlar? Özellikle arkadaşlar ölüm, Allah korkusu, kader, ondan sonra öbür dünya gibi insanın böyle tamamen içsel dünyasına hitap eden şiirler yazmış. Çile kitabının sonunda şiir anlayışını açıkladığı bir poetikası var ve burada ne diyor arkadaşlar? Sanat Tanrı'yı arayıp bulma eylemidir diyor. Evet, bu söz de kendisine ait, bunu da unutmayalım. Evet, geldik bir diğer arkadaşlar önemli noktaya. O da nedir? Büyük Doğu dergisini çıkarıyor. Bu dergi önemli ve bunun yanında Sakarya, Zindandan Mehmet'e Mektup gibi çok meşhur, sıkça okunan şiirleri de var. Evet, özellikle arkadaşlar Sakarya, yani neredeyse duymayanımız yoktur değil mi? Şiirlerinde zaman duygusu da önemli bir yer tutar ki arkadaşlar saf şairlerin böyle zamanla ilgili, rüya ile ilgili böyle bir takıntıları var. O da şeyden kaynaklanıyor galiba. Sembolizm ve empresyonizmin etkisinden olabilir. Evet, şiirlerine baktığımız zaman Örümcek Ağı, Kaldırımlar, Ben ve Ötesi, Sonsuzluk Kervanı, Çile, romanlara Aynadaki Yalan Kafa Kağıdı, hikayeleri çok önemli değil ama arkadaşlar tiyatrolarından Künye, Tohum, ondan sonra Bir Adam Yaratmak, Reis Bey. Evet arkadaşlar. Evet, bu dördünü asla unutmuyoruz. Çünkü bunlar sık sık karşınıza denemelerde, testlerde çıkacaktır. Künye, Tohum, Bir Adam Yaratmak, Reis Bey. Evet, bunlardan da ne yapabiliriz arkadaşlar? Bir cümle oluşturarak e, yazar eser ezberi yapabiliriz. Evet, geldim Ahmet Muhip Dıranas. Arkadaşlar Ahmet Muhip Dıranas, Fahri Abla adlı o meşhur şiirin şairidir. Biçimsel mükemmelliğe önem vermiş, hece ölçüsüyle şiirler yazmıştır. Benden tavsiye arkadaşlar, internete şöyle bir girin, YouTube'da Fahri Abla diye bir yazın. Çok güzel böyle seslendirenler var. Evet, şiirin estetik boyutunu öne çıkarmış, ahenk özelliğine eğilmiştir. Geleneksel şiir ve divan şiirinin ses ögelerinden ustaca yararlanmıştır. Şiiri kelimelerle dördüncü bir boyut yaratma çabası diye açıklamıştır. Kar, Olvido, Ağrı, Serenat, Fahri Abla gibi şiirleriyle tanınıyor. Bakın arkadaşlar, Ahmet Muhip Dıranas Ağrı Dağı'nda karların üzerinde Olvido ile birlikte Fahri Abla'ya serenat yaptı. Bakın böyle bir cümle ne olur? Bütün eserlerini veya böyle ezberlemeniz gereken şiirlerini çok rahat hatırlamanızı sağlayabilir. Evet, geçiyorum Fransız sembolistlerinden, özellikle de arkadaşlar Baudelaire'den çok etkilenmiş ki Baudelaire'in etkisi şiirlerinde çok açık bir şekilde görünüyor.
Sade, akıcı bir dil, yetkin bir biçim ustalığına sahip olan Dıranas şiirlerinde musiki ve imajı ustaca kaynaştırmış. Yani burada arkadaşlar görüntüyle sesi ne yapıyor? Mükemmel bir şekilde kaynaştırıyor. İlk şiirlerinde aşk, gurbet, yalnızlık ve ölüm gibi temaları, sonraki şiirlerinde ise gerçekleri ve metafizik sorunlarıyla Anadolu işlemiştir. Şiirler diye arkadaşlar ne yapıyor? Şiirlerini topladığı bir eseri var. Yine Kırık Saz diye bir eseri var. Az önceki arkadaşlar eserleri ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Ahmet Muhip Ağrı Dağı'nda karların üzerinde Olvido ile beraber Fahriye ablaya serenat yaptı. Evet, bunu unutmayalım bu cümleyi. Evet, geldik Ahmet Hamdi Tanpınar. Arkadaşlar edebiyatta yine güzelliği, mükemmelliği ön planda tutan ve imajla müzik kaygısı ön planda olan bir sanatçı. Yine ne yapıyor? Biçimle müzikaliteyi birleştiren bir sanatçı olduğunu görüyoruz. Şiirin estetik boyutunu öne çıkarmış, ahenk üzerine eğilmiştir. Şiirlerinde anlamın kapalı olmasından yana tavır koyuyor bu sanatçımız. Yani şiirini böyle hemen okuyunca anlayamazsınız. Niye? Ne diyor bakın? Şiirde gayenin bir fikrin veya ideolojinin borazanı olmaması gerektiğini savunuyor. Yani şiirde arkadaşlar biz illaki böyle açık seçik bir şeyleri anlatmak zorunda değiliz diyor. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın şiir estetiğini öğren en önemli unsurlar arasında ne var? Zaman, rüya, hayal ve müzik vardır ki bunu eserlerin isimlerinden bile ne yapabiliriz arkadaşlar? Çok rahat anlayabiliriz. Evet, Bursa'da Zaman oldukça tanınmış şiirlerindendir. Bu eseri ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Bir de arkadaşlar şiirlerini Şiirler adlı bir kitapta toplamıştır. Bunları unutmuyoruz. Zaten Ahmet Hamdi Tanpınar'ı daha sonra ne yapacağız? Yine değineceğiz. Şu an sadece şiir boyutuna değindik. Geçiyorum. Geldik Cahit Sıtkı Tarancı. Yaş otuz beş yolun yarısı eder diyen ama arkadaşlar kırk altı yaşında yolun geri kalanını görmeden hayata veda eden bir şairle karşı karşıyayız. Bakın arkadaşlar şiiri ne kadar güzel anlatmış. Kelimelerle güzel şekiller kurma sanatıdır. Ve sanat sanat içindir anlayışını benimseyen sanatçımız romantizm ve sembolizm akımlarından etkilenerek ne yapıyor? Çok güzel, duygulu şiirler yazıyor. Özellikle arkadaşlar ölüm temasını ve yaşama sevincini ne yapmış? Şiirlerinde işlemiştir. Açık, yalın, içten bir üslubu vardır. Fransız sembolistler Baudelaire, Rimbaud ve Mallarmé gibi şairlerin etkisinde kalmış diğerleri gibi. Evet, biçime ve ahenge çok önem veriyor ve şiire arkadaşlar ne yapıyor? Güzeli bulmayı amaçlayan bir uğraş olarak görüyor. Öz şiir anlayışını benimsediği için arkadaşlar zaten bu özelliklerin hepsini şiirlerinde ne yapıyoruz? Görüyoruz. Aynı Ahmet Hamdi Tanpınar gibi o da ne diyor? Hiçbir ideolojiye bağlı değilim diyor, değil mi?
otuz beş yaş desem ki gün eksilmesin penceremden, memleket isterim şiirleriyle tanınmıştır. Bakın bunlar çok güzel şiirler. Ömrümde sükut, otuz beş yaş, düşten güzel, sonrası gibi çok güzel şiirleri var. Bir de arkadaşlar Ziya'ya Mektuplar adlı eserini ne yapmıyoruz? Asla unutmuyoruz. Çünkü bu şi- bu mektupları Ziya Osman Saba'ya yazmış ve bu mektuplar arkadaşlar edebi açıdan çok değerli mektuplar. Peki biz bu sanatçımızın eserlerini nasıl kodlayabiliriz? Şöyle kodlayabiliriz mesela. Cahit Sıtkı otuz beş yaştan sonrası ömrümde sükut olduğu için düşten bile güzeldi diyebiliriz. Hatta şu şiirleri bile ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu cümleyi ekleyebiliriz. Mesela deneyelim. Cahit Sıtkı Tarancı otuz beş yaştan sonra gün penceremden eksilmediği için ve ömrümde sükut olduğu için düşten bile güzeldi diyebilir değil mi? Bakın böyle bir cümleyle ne yapabiliriz? Eserlerini kodlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar buradaki saf şiir sanatçılarımızı bitirdik. Kısa kısa iki sanatçımıza daha değineceğim. Bunları zaten daha sonra çok geniş bir şekilde işleyeceğiz. Birincisi Fazıl Hüsnü Dağlarca. Arkadaşlar Fazıl Hüsnü Dağlarca da gerçekten çok böyle sağlam bir şiir işçisidir. Heceyi, aruzu ve serbest nazmı kullanmıştır. Şiirlerinde sezgi ve akıl nedir? Böyle oldukça ön plandadır. Ve ne yapıyor arkadaşlar? Türkçeyi bayraklaştırmaya çalışan şiirler yazıyor. Yani bunu yaparken çocuk şiirleri, destansı şiirler de yazıyor. Özellikle Havaya Çizilen Dünya, Çocuk ve Allah gibi çok önemli şiirleri var. Bir diğer önemli sanatçımız yine öz şiirde daha sonra göreceğimiz ama öz şiirin böyle e, poetikasıyla yetişmiş bir sanatçı Behçet Necatigil'dir. Şiirde arkadaşlar çevreyi, sokağı, ev içini, dış dünyayı çok güzel bir şekilde Batı kültürü ve halk kültürünü birleştirerek ne yapmış? Anlatmıştır. Hatta divan şiirinden etkilenmiş ama buna rağmen şiirlerini sade bir dille yazma gayreti göstermiştir. Şiirlerinde arkadaşlar özellikle Kapalı Çarşı, Eski Toprak, Çevre, Evler. Gördüğünüz gibi bu dört eser arkadaşlar sıkça karşımıza çıkacaktır. Bunları unutmuyoruz. Şimdi sanatçıya giden yolda çok önemli ipucu eserler veya cümleler var. Bunlara bir bakalım. bir. Ziya Osman Saba, Sebil ve Güvercinler adlı eserle ne yapacağız? Hatırlayacağız. Bu bir. İkincisi Yaşar Nabi Nayır eşittir Varlık dergisiydi değil mi? Sabri Esat Siyavuşgil'i nerede arıyorduk? Odalar ve sofalarda arıyorduk değil mi? Necip Fazıl Kısakürek neydi? Her şeyden önce kaldırımlar şairi, sonra Çile şairi, sonra Sakarya Türküsü şairi, sonra Zindandan Mehmet'e mektup yazan şairdi değil mi? Ahmet Muhip Dıranas ne yapıyordu?
Ağrı Dağı'nda karların üzerinde Olvido ile beraber Fahriye ablaya serenat yapıyordu. Ahmet Hamdi Tanpınar zaman, rüya, hayal, müzik, bilinçaltı gibi unsurları Huzur romanında, Bursa'da Zaman şiirinde ne yapıyordu? İşliyordu. Cahit Sıtkı Tarancı ise yalnızlık, ölüm, yaşama sevinci üzerine çok güzel şiirler yazıyordu ve en güzeli otuz beş yaş şiiriydi. Son olarak Kenan Hulusi Koray Cumhuriyet döneminde korku türünde ilk eser veren sanatçıydı. Bir otelde yedi kişiye ne yapıyordu arkadaşlar? Bir yudum su ikram ediyordu. Korku türünde hikayeleri vardı. Kendisi aynı zamanda Yedi Meşale'nin tek hikayecisiydi. Bunu da unutmuyorduk. Evet arkadaşlar, böylece ne yaptık? Sizinle saf şiir akımını bitirdik. Bir sonraki dersimizde Cumhuriyet dönemine devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.